Merhabalar arkadaşlar, mutfağıma kanalıma hoş geldiniz. Yine size bugün muhteşem bir tarifle geldim arkadaşlar. Yaz aylarında bol bol yapıp tüketebileceğimiz lokum kıvamında, dondurma tadında bir lezzet oldu arkadaşlar. Soğuk soğuk içimizi ferahlatacak bir lezzet oldu. Görüyorsunuz kıvamı ve lezzeti gerçekten harika oldu arkadaşlar. Evet, malum yaz geliyor inşallah, sıcaklarda bol bol yapıp tüketebileceğimiz harika bir lezzet oldu. Misafir sofralarımızı, gün sofralarımızı şenlendirecek bir lezzet oldu arkadaşlar. Görüntüsü şahane, inanın bana lezzeti de bir o kadar güzel. Evet, lafı daha fazla uzatmadan tarifime geçiyorum arkadaşlar. Tenceremin içerisine 1 litre sütümü alıyorum. Üzerine yarım su bardağı un, yarım su bardağı da nişastamı ilave ediyorum arkadaşlar. Üzerine 1 su bardağı toz şekerimi ve 2 yemek kaşığı dolu dolu 2 yemek kaşığı kakaomu ilave ediyorum. Güzelce karıştırıyorum topaklanma olmaması için. Topakları gidene kadar karıştırıyorum ve orta ateşte karıştırmak suretiyle pişmeye bırakıyorum arkadaşlar. Videomu daha fazla uzun tutup sizi bunaltmamak adına pişirmiş olduğum esnada çekmedim. Evet arkadaşlar, pudingimiz pişti. Ocaktan aldık. 1 yemek kaşığı tereyağı ilave ediyorum üzerine. 1 paket vanilya ilave ediyorum ve tereyağı eriyene kadar güzelce çırpıyorum arkadaşlar. Evet, her zaman söylediğim gibi malzeme listemizi katlarıyla azaltıp çoğaltabilirsiniz. Gerçekten lokum kıvamında oldu. Harika bir lezzet oldu arkadaşlar. İnanın bana yaz aylarına damgasını vuracak bir tatlı. Sütlü tatların baş tacı olacak bir tatlı oldu arkadaşlar. İnşallah dener ve daha güzellerini yaparsınız diyorum. Evet, bu şekilde arkadaşlar ıslatmış olduğum su bardaklarımı alıyorum puding gibi. Önce oda sıcaklığına gelene kadar dışarıda, oda sıcaklığına geldiği zaman buzdolabımda yarım saat bir saat dinlenmeye bırakıyorum arkadaşlar. Evet, her zaman söylediğim gibi dokusundan, kıvamından, lezzetinden emin olmadığım hiçbir tarifimi kanalımda sizlerle paylaşmıyorum arkadaşlar. Bu tarifimizin malzeme listesine yine videomuzun açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. Evet, bu şekilde pudinglerimizi soğumaya bıraktık ve bir su bardağı soğuk sütle bir paket krem şantimizi çırpıyoruz. Koyu bir kıvam alana kadar çırpıp hazırlıyoruz arkadaşlar. Sonrasında pastalarımızla buluşturacağız inşallah krem şantiyi.
Evet, koyu bir kıvam alana kadar mikserin önce düşük devrinde sonra yüksek devrinde güzelce çırpıyoruz. Evet arkadaşlar, hızlı hızlı geçiyorum, videomu uzun tutup sizi bunaltmamak adına. Bu şekilde soğumuş olan pudinglerimizi alıyoruz. Bir parmaktan daha ince olacak şekilde parçalar koparıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde kesiyoruz. Ve yapmış olduğumuz krem şantimizi içerisine koyuyoruz bol bol. Diğer kesmiş olduğumuz parçayı üzerine kapatıyoruz. Kenar süslemesi için ben Hindistan cevizi kullandım arkadaşlar. Bisküviden de yardım alabilirsiniz. Şam fıstığıyla da süsleme yapabilirsiniz. Süslemesi tamamen sizin damak zevkinize ve göz zevkinize kalmış arkadaşlar. Evet, bütün malzemelerim bitene kadar, bütün pastalarım bitene kadar bu işleme devam ediyorum arkadaşlar. Görüyorsunuz, gerçekten kıvamı muhteşem oldu. Malzeme listemi videomun açıklama kısmına bırakacağım. Birebir ölçülerde yaparsanız bu şekilde çok güzel sonuçlar alırsınız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, siz videomu izlerken benim de sizden küçük bir ricam olacak. İlk defa bu videoda karşılaşıyorsak bana destek olmak adına kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olmayı ve yepyeni tariflerden haberdar olmak için bildirim zil sesini açmayı unutmayın. Şimdiden destekleriniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Beğenmiş olduğunuz videolarımı sosyal medya hesaplarınızdan arkadaşlarınızla, dostlarınızla paylaşarak da bana destek olabilirsiniz. Şimdiden destekleriniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Evet, bu şekilde tüm pudinglerimiz bitene kadar, tüm pastalarımız bitene kadar bu işleme devam ediyoruz arkadaşlar. Evet, inşallah siz de yapar, dener ve yorumlar kısmında benimle paylaşırsınız. Evet, yaz aylarında yapıp tüketebileceğiniz hem hafif hem az maliyetli hem de çok lezzetli bir tarif oldu arkadaşlar. Gerçekten harika bir lezzet oldu. Misafir sofralarımızı, gün sofralarımızı şenlendirecek bir lezzet oldu. İnşallah yapar, dener ve benimle sonuçları yorumlar kısmında paylaşırsınız. Evet, bütün malzemelerimiz bitene kadar bu işleme devam ediyoruz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi iri çekilmiş Hindistan cevizden yardım alarak kenarlarını süsleme işlemi yaptım. Gerçekten görüntüsü de lezzeti kadar şahane oldu arkadaşlar. Üzerine beyaz çikolatayla süslemeler yapıyorum arkadaşlar. Siz yapmaya da bilirsiniz. Bu şekilde de tüketebilirsiniz. Tamamen sizin damak zevkinize, göz zevkinize kalmış arkadaşlar. Ben bu şekilde beyaz çikolata sosundan yardım aldım.
Siz normal çikolata eritip benmari usulü normal çikolatalardan da eritip onlarla da süsleme yapabilirsiniz arkadaşlar. Her şekilde gerçekten lezzeti muhteşem oluyor. Evet, bu şekilde kaşıktan yardım alarak her tarafına güzelce sürüyorum. Evet arkadaşlar, daha fazla yapmak isterseniz malzeme listemizi katlarıyla azaltıp çoğaltabilirsiniz. Evet, her tarafına güzelce yayıyorum arkadaşlar bu şekilde. Bunun üzerine çilek de çok yakışır arkadaşlar. Bu da bir tavsiye olsun size. Ben bu şekilde şam fıstığıyla süsleme yaptım. Gerçekten harika oldu. Süslemeleri tamamen size bırakıyorum arkadaşlar. Göz zevkinize göre istediğiniz gibi süslemeler yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bir videomun daha sonuna geldim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yepyeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.